Merhaba, ben Turşu. Bugün size ülkemizde yavaşça popülerliğini arttıran, internetin ön sayfası olan reddit nokta com'u anlatacağım. Biraz tarihinden, biraz kültüründen, biraz da tarzından bahsedeceğim. Haydi o zaman. Basitçe konuşmak gerekirse Reddit birbirleriyle çeşitli şeyleri paylaşan bir topluluk. Bu topluluk beğendikleri paylaşımları upvote ile üst sıralara, hatta ana sayfaya taşırken beğenmediklerini ise downvote ile Reddit cehennemine taşıyor. Ama bu demek değil ki en iyi paylaşımlar en üstte, en kötüleri ise en altta. İyi karma dilenenler bile bazen üstte olabiliyor. İyi karma ise Reddit'te basitçe şu anlama geliyor. Bana upvote verirsen inşallah senin paylaşımın da upvote alır. Tanıdık geldi mi? Süleyman Gamer altmış dokuz. Sana abone oldum ve hala bir milyon abone olmadım. Bu benim için bir hayal kırıklığı. Tabii en üstte yer alanların bir kısmı da çalıntı postlar ile oraya geliyor. Tabii çalıntı paylaşımlar Instagram'daki gibi tekrar paylaşımdan kalitesi son pikseline kadar düşmüş olmuyor.
Kardeş bura süper psikodelik kadınsı erkeklerin hüzünlü Taner ailesi admin.
Eric Gilbert'ın iki bin on üçteki makalesine göre Reddit'teki en popüler beş bin yüz seksen altı paylaşımın iki bin altı yüz yetmiş ikisinin önceki paylaşımlardan repost olduğu anlaşıldı. Bu da yaklaşık yüzde elli ikilik bir oran yapıyor. Yani post çalarak ana sayfaya çıkma ihtimaliniz yüzde dört daha fazla. Instagram adminleri bunu duymasın. Reddit'te herhangi bir editör olmadığı için neyle karşılaşacağınızı bilmeniz biraz zor. O yüzden upvote'lar size yardımcı olabilir. Yolunuzu kaybedip Reddit çukuruna düşmemeniz için. Ama benden ufak bir tavsiye. N S F W etiketi görürseniz yanınızda patronunuz ya da aileniz olmadığından emin olun. Uyarmadı demeyin. N S F W not safe for work demek. Yani iş ortamı için müsait değil. Subredditler sayesinde ise kendi ilgi alanınızı bulabilirsiniz. İzlediğiniz bir film, sevdiğiniz mizah türleri ya da hobileriniz ile ilgili olabilir bu subredditler. Subredditleri konu başlığı olarak da düşünebilirsiniz. Reddit'te çok garip subredditler bulmak mümkün. R slash W T F, r slash horror, r slash cursed image, r slash weird ve tonlarcası. Reddit'in bu karanlık yerlerini keşfedeceğimiz videolar da gelebilir. İleride o yüzden abone ol ve arkadaşlarına söyle ki
Bu videolardan mahrum kalmasınlar.
Şu anda Türkiye'nin en büyük subreddit'i r slash Burdurland ile Porçay YouTube kanalının sahibi Erkan Kim Birli'ye ait. Onu takip eden ise r slash Turkey, yani Türkiye'nin subreddit'i. Ülkemizde Reddit'in pek kullanılmadığını buradan da anlayabilirsiniz. Ama gelecekte bu değişecek.
Ve en büyük subreddit r slash turşu olacak. Her yeni gün otuz farklı mizah tipi burada türeyecek. yüz bin paylaşım olacak her saat. Dakikada ise bin kişi katılacak. Her attığım paylaşım yirmi bin upvote alacak ve internet kültürünün bayrağını ben taşıyacağım.
Umarım. Büyük ihtimal olmaz ama en azından günde üç beş post gelse de biraz gülsek. Neyse, sakinleştiğime göre biraz da Reddit'in tarihinden bahsedelim.
İki Amerikalı genç Alexis Ohanian ve Steve Huffman'ın aklına güzel bir fikir gelir. My Mobile Menu. Yani benim mobil menüm. Kısaca özetlemek gerekirse yemek sepeti gibi bir sistem ama tamamen cep telefonu odaklı. Ama gelin görün ki iki bin beşte telefondan böyle bir şey yapmaya milleti ikna etmek biraz zordu. Onun yerine millet zil tonu yapıyordu. Zamanın ötesinde bir fikir yine kayboldu. Ama ikili pes etmedi ve internetin ön sayfası sloganı ile bir haber sitesi açtı. İsmi ise snew nokta com'du. İngilizce bir kelime oyunu olan What's New'dan geliyordu bu isim. Ama bu kötü esprinin domain ismi önceden alınmıştı ve sitenin ismi snew alttan tire hepsifan alttan tire sıfır iki nokta com oldu. Demek isterdim ama maalesef ki bu sadece kötü bir espri. Ama Ohanian da kötü esprileri seviyor olacak ki sitenin isminin Reddit koyma fikri ondan çıktı. Reddit ismi İngilizce'deki okudum mu manasına gelmektedir. Yani read it, read it, read it, read okumak, it onu, yani Reddit. Yani bunları birleştirip Reddit yapmışlar. Snew ismi ise Reddit meşhur Reddit'in maskotu olan robota verilmiştir. Ama tabii ki biraz değişiklik yapılarak Snew yerine Snoo yani Snoo. İki kafadarın ilk postu ise Downing Street Memo'dur. Irak'taki savaş ve Britanya ile ilgili siyasi bir takım şeylerdir. Burada konuşursak uzun sürer ama isterseniz araştırabilirsiniz. Aşağıya linkleri koymadım çünkü umurumda değil. Bu bitirim ikili her sosyal mecra macerasında olduğu gibi kendi kendilerine yorum atarak ve çeşitli ilginç paylaşımlar yaparak kendi sitelerini aktif bir topluluk olarak göstermeye çalıştı. Benim kanalıma on farklı hesaptan yorum attığım gibi. Merhaba ben. Sitenin kurulumunu takip eden aylarda önce yorum yapma özelliği, sonrasında ise subreddit oluşturma özelliği eklendi ve bu iki ikonik özellik olmasa bugünkü Reddit'i düşünemezdik. Ve Reddit bugünkü şeklini almaya başladı. Umarım bir gün turşu subreddit'i olur ve benimle alakalı postlar ile egomu boostlarım. Var bir hayalimiz. Peki Reddit nasıl bu kadar büyüdü ve rakiplerini geride bırak? Kaliteli ve özgün içeriklerle mi? Ah. Maalesef YouTube'da da olmadığı gibi web sitelerinde de bu zor bir ihtimal. Peki o zaman nasıl diye sorduğunuzu duyuyor gibiyim. Demek ki tertemiz delirdim. Hadi eyvallah. Tabii ki hatalarla. Ama rakipleri olan sitenin hatalarıyla. Reddit'in o zamanki en büyük rakibi digg nokta com. Sembolü madenci olan bu Reddit benzeri site İngilizce'deki kazmak manasına gelen Dig'den alıyordu ismini. Reddit'i dörde beşe katlayan bu site temasını değiştirmek isteyince kullanıcılardan çok olumsuz geri dönüş aldı. Hatta kullanıcılar sitenin alternatifi Reddit'tir lan diye sitenin ana sayfasında paylaştılar. Bir galeyan, bir olaylar, herkes hurra Reddit'e akın etti. Kullanıcılar kızgındı digg nokta com'a ama Reddit'in adminleri yangına körükle gitmiyor değildi. Sinsi bunlar. Digg'den gelenlere hoş geldin partisi verdiler. Sitede de maskotumuz Robot Reis'in yani Snoo'nun eline küreği tutuşturdular. Ayıptır be.
Evet, Reddit'in hikayesi böyle. Daha ayrıntılı bir video bekliyorsanız gidin kendiniz yapın. Bana ne? Evet, kapanış konuşması olarak Reddit çok ilginç bir platform. Her türden insanların ve paylaşımların bir araya geldiği bir tavşan tüneli diyebiliriz. Pek çok internet kültürünün doğduğu ve öldüğü yer burası. İngilizceniz varsa veya geliştirmek istiyorsanız Reddit'te takılabilirsiniz. Ve canınız kolay kolay sıkılmaz. Yes I doesn't diyorsanız Türkçe subredditler de var. Az ama öz diyebilir miyim bilmiyorum. En popüleri r slash turşu. Tamam değil. Ee, r slash burdurland, r slash turkey jerky, r slash turkey, r slash jaharia, r slash İstanbul, r slash Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerin de var ama içinde çok bir içerik yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler demeyeceğim. Videoyu ben on saatte hazırlıyorum, sen beş dakikada izliyorsun. Bari beğen ve paylaş. Bir de yorumlarda çok güzel video lan de. Hadi eyvallah.
And it feels like my flow's been hot for so long. You be thinking I'ma fucking fall off, you're so wrong. I'm innocent in my head, like a baby born dead. Destination heaven. Sitting politic with passengers from nine eleven. The Lord's blessings leave me lyrically inclined. Shit, I ain't even got the.